Başka şeyler konuşacak mı?
Mağazası aç. Ender mağazası aç.
Hayır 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 anlamadın sen.
Carrefour'sa aç. Sana ne hazineden ya?
Yok.
Çek çek çek.
Birleşmiş Milletler de var.
Ya Can ya acayipsin ya. Dinime acayip, acayipsin sen ya.
Abi her silah çekenle
Lan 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 araba vuracaktı seni, oradan yoldan kurtardım ben.
o konu başka abi. Her silah çekenle savaş kopmaz. on kişilik konudur, bastırırlar ama adam gibi adam çıkıp e, silah sıktığı zaman hakiki savaş başlar yani. Savaş kopması yani illa yazılımlı çizilimli olmuyor bu iş.
Tabii ki.
Savaş kopartmak istiyor, kopartırız yani. Bizim korkumuz yok ölümden.
Bak.
Hakikaten yakışıklı. Yakışıklı.
He?
Nasıl nasıl? Bak bak.
İyi abi. Ya yakışmış abi.
Bak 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 bak. Yüzüme bakmadın ki.
Tıraş oldu Cihangir abi, Mehmet abi.
He.
Yüzüme bakmadın.
Bakma abi.
Mehmet abi bir makas alsın.